Merhabalar arkadaşlar. Evet, zambak, e, lilyum gibi isimlerle anılan güzellik harika bir şekilde açtı. Görüntüleyeyim. Yine görüntüleri işte ablamlarla var e, bahçede öyle. Onlarla da biraz almış olacağım. Göreceksiniz ilk açtığı zamanlarda bakın açıp geçmiş mesela. Şöyle onlar solmuş ama yeni tomurcukları bir yandan açıyor, bir yandan tomurcuk halinde şöyle görebilirsiniz. Evet, lilyum, hani biz halk arasında birçok çiçeğe aslında zambak diyoruz. Yani örneğin şuna bakın, buna da zambak deniyor. Aslında nergis zambağı bu. Biraz salyangozlar haşat etmiş ama bunun videosunu yaptım. Nergis zambağı, amaralis, süvari yıldızı, çoban e, çiçeği gibi isimleri olan aslında hippeastrum, yani dış mekanda olanına hippeastrum deniliyor. E, fakat e, ona söyleniyor süsen, yani iris. Onlara da zambak söyleyen var. E, ondan sonra birçok tür var ki adında zambak geçiyor mesela farklı türlerde aslında. Ama asıl lilyum, zambak aynı söyleniyor zaten. E, bu türdür arkadaşlar. Lilyum zambağın ana vatanı Anadolu ve Balkanlar olarak geçmekte bir kaynakta. Bir diğer kaynakta ise e, Avrupa, Asya ve Güney Amerika olarak söylenmekte. E, zambak e, çiçekleri soğanlıdır. Ne zaman ekilir? Geç sonbaharda ekilir. Eğer çok soğuk iklimde ise biraz üzerlerini örtmek gerekiyor. Hani daha korunsun diye malçlama gibi yapraklar vesaire. Ee, eğer e, yani beyaz lilyum göstermiştim ben size. Beyazlar videoma bakarsanız Lilyum candidum geçti. E, şu anda çiçekleri döküldü, soldu. O yüzden bu videoya alamıyorum onu. E, mesela o daha hafif kısa boylu olarak dikilebiliyor ama bu lilyum on beş on santim dipte olması gerekiyor. Üzerine toprak, on santim kadar toprak örtüyorsunuz. Şöyle bakın, e, küçük soğanlar halinde dikiyorsanız daha toplu olarak dikmek gerekiyor. altı yedi soğanı e, dikebilirsiniz bir yerde yakın olarak aralıklarla, ama iri bir soğan ise tek başına da dikebilirsiniz. Diktikten sonra üç dört yıl hiç oynatmıyorsunuz arkadaşlar yerinden. Birçok soğanlı türler için bu bilgiyi söylüyorum ben size. Ee, genelde bu türleri her yıl eğer e, dibinden eşelerseniz kendilerine zarar verebilirsiniz. Ama üç dört yılda bir ayrılabilir soğanları ve bu onların yararına olmakta. Süsenlerde de öyle. İşte Afrika zambaklarında da öyle. İşte birçok soğanlı türlerde bu olabiliyor. Şöyle bakın, uzun bir dal üzerinde sağlı sollu arkalı önlü yapraklar diziliyor. Çok hoş görünüyor.
E bunlar da bir dönem açıyor, açıp geçiyor. Bir güzellik sunuyor bahçede. Birçok tür olduğu zaman e, yeterlidir diye düşünüyorsunuz. Ama bir tek bu, e, bu türü aldınız diyelim. E, sizi tabii üzer gidişi. Onun yerini başka güzellikler doldurduğu için biz diyoruz hadi geldi, hoş geldi, sefalar getirdi. Giderken de güle güle Allah'a emanet ol, yine bekleriz diyoruz. O şekilde gidiyoruz, gidiyor. Bakın uğurluyoruz. Bakın ee, çok yağmurlu olduğu için açamadı. Belki de güneş olsaydı bu nilüfer açacaktı. Bakın şöyle uçtan kendini gösterdi. Evet, nilüferlerimiz çok güzel. Burada da bir tomurcuk verdi. Bir müddet önce ablam gelmişti Afyon'dan. Biraz ona sordum çiçekle. O da çok ilgili ama bahçesi yok. Ee, izleyince göreceksiniz zaten. Nasıl çiçek buldu orada. Nerelerde satılıyor Af- Afyon gibi bir yerde. Çünkü bana oradan da olsa bazı arkadaşlar çiçek bulamıyoruz, bizim buralarda yok diyorlar. Ama varmış. Biraz araştırmanız gerekmekte arkadaşlar. Arkadaşlar benim diğer zambaklar bak bir tane bak. <laughs> Bakın burada var bir tane. Rengini bilmiyorum. Beyaz vardı ama bu değil. Beyaz şimdi göstereceğim ben size. Bu başka bir tür, şu anda hatırlamıyorum. Bu sene aldığım mı bu? Bakın tomurcukları geliyor. Bunlar da açtığı zaman ekleyeceğim. Daha doğrusu onlarla başlayacağım inşallah. Şöyle e, şurada saksılığın üstünde, orta kısımda. Bu saksılar devamlı değişiyor. Uygun yer olması gerekiyor. Bakın kabak dikeceğim, ayıracağım ben bunu buradan. Asıl saksının çiçeği bu. Onu çıkartacağım. Çürüyor çünkü kabaklar. Bakın süs kabağı bunlar. Şöyle karpuz şeklinde. Önüme geldi diye paylaşıyorum. Bakın. Bunu dikmem gerekiyor. Evet, diğer lilyuma gidelim. Hemen orada mangalın, mangal diyorum, masanın üzerinde. Şöyle geçen yıl açmıştı. Harika bir beyaz, içinde kahverengi tozlu, yani toz gibi böyle çikolata tozları sanki var. Bu ondan şöyle bir saksıda iki üç dal olarak geldi. Açtığı zaman göreceksiniz inşallah. Evet arkadaşlar, evet beyaz lilyum da açtı. Şöyle görüntüleyeyim ve videomuza ekleyelim. Şöyle bakarsanız beyaz çiçekler içerisinde çikolata renkli tanecikler, şu şekilde sanki çikolata tozları dökülmüş, kakao tozları da diyebiliriz.
Saf, temiz, huzur verici bir güzellik. Şöyle bakın, geçen yıl bir soğandı, bu sene arttı. Bu şekilde bir saksıda bu arkadaşlar. Geçen yıl A yüz bir'den aldığım soğanlardan, lilyum soğanlarından biri. Şöyle harika görünüyor. Bugün çok güzel açtı. Biraz da salyangoz yedi galiba yaprağın kenarından. Şöyle bakın. Ve lilyum videosuna ekleyeceğim arkadaşlar. E, bordosunu çektiğimde henüz açmamıştı. Bir tane daha var ama onu bekleyemeyeceğim. E, o tomurcukta. Şöyle göstereyim ama. Şöyle tomurcuk hali e, ne renk olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Mazamorto. Ne yapıyorsun kız burada? Yapıyorsun sen burada. Kızım benim. Aha bak hemen gösteri yapıyorlar. Evet, ilk su sümbülümüz açtı. Onu da şöyle eklemiş olalım. Kaktüsler açıyor. Sedum açıyor. Ve bunu da görüntüleyelim. Bu da açmış burada. Bu çiçek tek olarak açmış. Buradakiler ikili. O taraftan çektim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da böyle görüntüleyelim ve videomuza eklemiş olalım. Evet arkadaşlar, şöyle bahçenin ahvali ile ilgili bir görüntü alayım diyorum. Şu anda tabii ki bizim için özel anlardan biri. Babam burada ve ablam böyle e, Harun Bey mangalı yakıyor ve lilyum zambağı şöyle bir görüntüleyeyim. Görmüş olun. Ah, alev alev görünüyor değil mi zambak? <laughs> Fon veriyor arkada da e, ateş. Harika görünüyor. Şu şekilde videoda yerini alsın. Harika gerçekten. Şöyle.
Gece öyle koku salar ki o zaman nem oluyor.
Evet. E, çiçekler gece koku salmasının sebebi gece böcekler çıkıyormuş. Onları kendilerine çekmek için o kokuyu salıyor imiş. Yani bitkiler. İşte. E, onların kendi arasında bir e, nedir? E, fayda alışverişi var. Şöyle az bir görün, görülsün. Lilyumu şu şekilde bir görüntüleyeyim.
Bu kediler ayakkabıları niye severler ben bilmiyorum. Böyle yuva gibi herhalde. Bu arada e, duman kedinin geçen yani yazın geçen yılki yavrulardan bir tanesi dişiydi. E, yavru yaptı. Şöyle bezin altına giriyorlar. Meme arıyorlar. Bakın e, anneleri kırçıl. Belki bilirsiniz, bahsetmişizdir. Bir tane siyah, bir tane beyaz yavru yaptılar. Bir tane daha yavrusu vardı. Gri öldü. O ölü doğdu galiba. Bunlar anne arıyor fakat anne gelmiyor kırçıl. Çok durmuyor. Getiriyoruz, koyuyoruz buraya. Sonra tekrar gidiyor. Anlamadık. Şöyle bakar mısınız? Daha bir gün olmadı. Sabah doğdu bunlar. Yani on iki saat. Yani şu anda altı mı saat? Bilmiyorum işte. Böyle arkadaşlar. Anneyi şimdi görüntüleyeceğim. Duman, senin o kızın yavrularına bakmıyor, torunlarına bakmıyor. Ne olacak? He? Duman. Evet, bakar mısınız? Şurada yatmış. Kırçıl. Kırçıl, niye yavrularının yanına gitmiyorsun? Kızım, niye gitmiyorsun yavrularının yanına? Aldığım bilgilerde kedi eğer yavruları hasta olduğunu, yani öleceklerini belki bilirse, yani zayıf, e, uzaklaşırmış, bilmiyorum. Ama yine de yaklaştırmaya çalışıyorum şu çan çiçeğinin şu güzelliğini. Yine görün arkadaşlar. Harun Bey e, mangalı yakmış. Ateş de oradan görünüyor. Harika bir güzellik. Evet, o yüzden ara ara güzellikleri videolara almaya e, devam ediyorum arkadaşlar. Bakın abutulon, yani ağaç küpesi. Ablam diyor ki abutulon niye diyorsun buna? Doğru Türkçe ismi yok mu? Evet, birçok arkadaşımız bunu düşünebilir ama ağaç küpesi yazdığınız zaman çıkmayabiliyor. Bazen Türkçe isimler çıkmayabiliyor. Bilimsel adını söylediğiniz zaman kesinlikle çıkıyor. Eğer araştırmak isterseniz o gerekli. O yüzden e, mümkün oldukça bitkilerin e, bilimsel isimlerini söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle babama doğru gidelim. Biraz alalım onları. Evet, aslan ağzı. Doğal tür bunlar. Tohumdan çıktı. Bordo ve pembe renkli. E, gala çiçeği epey bir boylandı. <laughs> Bayağı gürbüz bir şekilde geldi. E, o e, orayı tuttu. Oradan sarkar demiştim ama böyle birbirine girerek şu şekilde. Bakın güzel bir çiçek, gala çiçeği. Sehpanın üstünde ne yapıyorsun?
Şimdi bunların şeyi şey değil. Yani e, formasyonu e, sen gibi işin başında, başında dur değil.
Evet, babam ve ablam.
Çünkü zaten işin başında duran adamlar.
Ona göre o zaman biz ne yapalım?
Evet, şöyle sarı kıza bir bakalım tekrar.
Tayyip işini konuşuruz. Ne yapalım?
Az önce suladım.
Buradan parasını yollayalım gidelim.
Bir de yüksük otu, bakar mısınız şu güzelliğe?
Ya konuştuk ya yarın.
Bunu özene bezene büyütüyorum ve bekliyorum arkadaşlar. Bu bir tanesi açmaya durdu.
He?
Krem renkli. İçinde şöyle e, benekleri oluyor ama şu anda görünmüyor. Biraz daha sonra gösterebilir.
Ortakmış bunlar da onun için konuşacaklar.
Pembesi var. Koyu pembesi var.
E yarın şey yaparlarsa o zaman yarın biz e, gidelim Karaçul'a.
Bakalım açacak mı diğer e, fidelerde. Şöyle bakın fideleri.
Tabii açan çiçeğin fidesi daha
Cuma günü de geliriz.
Niye durma?
deforme tarzda.
Şuraya doğru.
Çiçeklerimi çiziyor.
Tamam.
Evet, çiçekleri çekiyorum.
Tamam.
<laughs> Ha.
<laughs> Çi- çiçeklerle konuşuyorum baba.
Oldu. Aleykümselam. Ha.
Ha.
Çiçeklerle konuşuyorum.
He.
Beki, Bekir'in selamı var.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasıl, güzel değil mi çiçeklerim?
Ne?
Toplantı İstanbul'da değil, İzmir'deymiş.
Evet, şöyle Haziran'a bakın.
Onun için dedi ki, hani biz dedik ya haftaya da geleceğiz mecbur toplantı var İstanbul'da diye.
Birçok renk. Bakın altın küre. Şöyle bir bakın.
İzmir'deymiş toplantı.
İyice açınca bilgilerini de vereceğim.
İyi oldu. Orada hastalar hastalar var.
Evet, şöyle bakın.
Afyon'da.
Ablam buradayken ben ona soracağım. O da çiçekleri çok meraklı ama hani onun da böyle bahçesi yok aslında. Balkonunu bayağı renklendiriyor geldiğinde. Buraya her geldiğinde bir sürü çiçek alıp gidiyor. Şöyle sorayım. Niye buradan alıyorsun sen çiçek? Afyon'da yok mu çiçek?
Şimdi Afyon'da çiçek, yani ben bulamamıştım aslında.
Sera yok mu satın, satış yer?
A- ama yeni öğrendim var. Yani hatta iki gün önce biz e, Tayyip'le gezmeye gittik. Bir sürü sera varmış. Er, Erkmen'de varmış.
Gerçekten. Nere? Neresi?
E, Afyon'un hemen yanı Erkmen. Kirazıyla meşhur.
Evet, Afyonlular. Bak şimdi o ben hadi bilmiyorum, buradan oraya görmüyorum.
Çok güzel seralar varmış.
Bir şey söyleyemiyorum ama inanıyorum ki ben gittiğim her yerde sera görüyorum aslında.
Evet, evet.
Biraz e, görmeniz gerekiyor. Yani sadece bakıp geçmeyin. Afyon'da ilk zamanlar ablam da bulamıyordu, göremiyordu ama şöyle biraz e, bahçeli evler falan var mı oralarda? O Erkmen mi? Ne?
Erkmen dediğimiz yer oranın zaten sayfiye yeri böyle.
Heh.
Bahçeli, kiraz bahçeleri, bağları var. Çok güzel bir yer.
Evet.
Yani çok yeşil bir yer. Hep böyle e, dubleks, tripleks, fazla yüksek evler yok orada. E, peyzaj çok var yani güzel.
Yani bahçeli evlerin olduğu yerlerde, bölgelerde sera muhakkak olması gerekiyor. Hani bizim burada da e, Darıca da öyle mesela. Genelde o yüzden birçok sera var. E, sizler de yani e, bulunduğumuz yerde hemen tapı kapınızın dibinde o e, olmasını beklemeyin zaten. Bakın ben size zaman zaman anlatıyorum. E, yeri geliyor elli kilometre, yüz kilometre. Hatta bakın ben buradan Kocaeli'den İzmir'e e, bir çiçek için gittim. Yani eğer seviyorsanız, istiyorsanız biraz elinizi taşın altına koyacaksınız.
Ben de her geldiğimde buradan taşıyorum. <laughs> Araba dolu dolu gidiyorum yani.
Aynen öyle ve kendiniz gidemiyorsunuz. Tamam, e, bir tanıdığınız olabilir o çiçek e, bölgelerinde, seraların olduğu bölgelerde tanıdığınız olur. Onlar sizlere yardımcı olabilir.
Evet.
Bulunduğunuz yer köy olabilir veya bir işte ilçe olabilir ama kenar sayfiye yerleri yerlerine yakın bölgelerde seralar muhakkak olur. Evet, Afyonlu arkadaşlarım, çünkü oradan bana söyleyenler vardı, soranlar yok buralarda diye gez, e, görüp bakabilirsiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? Yalnız Afyon'da böyle bahçe çiçekleri, her çiçek e, yaşamaz. Çünkü Afyon'un soğuğu, yani kışın kırağı olur.
Karasal iklim. O yüzden e,
Yayla zaten çok yüksek bir yer.
Ya
Ama böyle cam balkonlu olan yer, benim balkonum camlı olduğu için benim hepsi yaşadı yani.
genelde e, yaygın olarak kullanılabilen çiçekler muhakkak satılır.
Yani dona dayanıklı çiçekler.
E, onun haricinde çok yani ekstra çiçekler ise zaten internetten işte belli noktalardan iletişim kurup bulabilirsiniz, alabilirsiniz.
Evet.
Ben de öyle yapıyorum. Yani birçok soğanlı türüm, sümbül teberim var, mügem var. Henüz hiç ortalıkta yok, göstermedim size ama açtığı zaman göstereceğim muhakkak. Mesela ben hep onları e, internetten aldım, buldum. Yazın arkadaşlar. Google denilen yere yazdığınız zaman karşınıza çıkacak.
Makas lazım. Başlar sıkıntı yok, malzeme var elinde. Sıkıntı yok.
Birçok yer çıkacak. Hani bir yardımcı olmak amacıyla bunları sizlere söylüyorum. Ben de bütün bu gördüğünüz çiçekleri tek bir seradan, bir noktadan almadım arkadaşlar. Yani birçok yerden edindiğim bitkiler bunlar.
Tamam, ben sana vereceğim.
Onları tanımak adına ve sizlere de tanıştırmak için bu videoları
Enişte gittin mi?
Yarın.
video. Bir şey demek istiyor musun?
Şey, sen bana bir WhatsApp'a yaz onları.
De yani izleyicilerimize Afyon'dan.
Ben yarın saat
Yani Afyon'a ilk e, gittiğim zaman yol kenarlarında çok şey, belediye çok güzel böyle çiçekle ya şey yap- Tabii çok güzel yapıyor.
Afyon'da senin bir peyzaj yapıyor mu güzel?
Nereden buluyor, nereden alıyor diye merak ediyordum yani. Ya hep sürekli değiştiriyorlar işte, birinin mevsimi geçiyor.
Yani o belediyeler gelip de buradan almıyor muhakkak. Orada belli noktalarda vardır.
Yok yok. Varmış meğer. Ben de bir sene durdum anca öğrendim.
Ve bir tane ablam e, hiç kimseyi tanımıyordu. Kaç yıl oldu oraya gideli? İki.
Hatta ben ilk yani bir, bir kişi, bir arkadaş edindim orada. İşte çiçekçi ararken.
<laughs>
<laughs> Yani çiçekçi ararken edindim. O,
Elinde çiçekle gördün değil mi? Küpeli almış. O muydu yoksa?
o ayrı. O çok pahalı almıştı. elli liraya küpeli almıştı yani.
Evet, burada on lira, on beş lira, yirmi lira o şekilde.
Nasıl ben ben acıdım onun haline. Yok yok. Buna ben
Bir de katmer, katmer mi diyorsun? Katmerli.
ben şimdi çiçekçi ararken işte onunla karşılaştım. Ona çiçekçi sordum. O kadar sıcakkanlı ki yörük.
He.
Bana sen bana yarın geliver, benim evim bahçeli, ben sana katmer yapıveren dedi.
He.
Ben bayıldım.
Aa, ne güzel.
Yani ona gerçekten ertesi gün gittim yani ona bahçesinde işte.
<laughs> Evet, doğal insanları çok severiz. Gittin, nasıldı bahçesi, çiçekli mi? Renkli.
Çiçekleri var. Yani çok böyle şey zaten eski bir eski evlerden. Kalenin tam böyle eteğinde hatta.
He, otantik tarz.
Evet, Karahisar Kalesi'nin dibinde.
Çiçekler de eski çiçeklerdir muhakkak. Kadife, Hüsnü Yusuf falan, ne bileyim.
Yani, yok gülleri falan da vardı. Bayağı işte şeyleri, aslan ağzı bir şeyleri vardı.
He, çok güzel. Katmer mi yaptı sana? <laughs>
Daha sonra yaptık katmeri, gözlemeyi çok güzel yapıyor.
Ha, gittiniz.
O gün işte çay içtik bir şeyler.
Ha, çok güzel. Evet.
İşte o benim katmerim, severim onu yani. Hep görüşürüz.
Adı ne?
Hatice.
Hatice Hanım, buradan selamlarımızı gönderiyorum.
Evet. Muhtar Zelal'in karısı Hatice. <laughs>
Muhtar Celal. Şeyde neresi bölge olarak Afyon?
Afyon'da Çavuşbaşı'nın eski muhtarı. Eski muhtarın karısı Hatice.
Çavuşbaşı'nın eski muhtarı Hatice'ye buradan selam söylüyoruz. Kendisi görmese bile tanıyan vardır.
Evet. Seni de götürecektim ona.
Selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Gelince gideriz.
Ben buradan hatta tohum gönderdim ona.
Güzel.
Fideler, bir şeyler, dallar da gönderdim.
Evet.
O ki hani çiçeklerle ilgileniyor. Buradan ablam vasıtasıyla gönderdim.
Götürdüm.
Evet, e, hadi teşekkür edelim buradan. Ablamı da böyle de böylece görmüş oldunuz arkadaşlar bu videomuzda.
Hadi çok teşekkür ederim.
Babacım da orada öyle bakıyor işte. <laughs> Ne deyirim ha?
Ne dikin?
<laughs>
Video çekiyoruz.
Ha?
Konuşuyoruz oraya. Sen de bir şey söyle.
Kimle konuş?
Sonra izleyeceğiz.
Evet, video çekiyorum baba. Bir söyleyeceğim, söylemek istediğim bir şey var mı böyle?
Nasıl, burası çok güzel değil mi? Böyle ne güzel çeşit.
Burası güzel ya, burası çiçek.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bir peyzajda bu kadar <laughs> çeşit yok yani tabii.
Ama çeşit yok zaten
Burası
Sen çünkü
peyzajda.
güzel.
hepsinden derlemişsin böyle.
Yok, peyzajda zaten olmaz çünkü tasarım yaptığınız zaman belli birkaç türü belirleyip o şekilde konumlandırırsınız. Ona göre bir hani e, tasarım yaparsınız. Burada öyle değil. Benim ben her zaman söylüyorum. Ben e, birçok bitkiyi tanımak adına nasıl to- tomurcuğu nasıldır, işte kışı nasıldır, yazı nasıl, nasıldır, o şekilde onları ben görüntülemeye çalışıyorum ve siz değerli izleyicilerimize anlatmaya, tanıtmaya çalışıyorum.
İşte herkes ki işinin doktoru oluyor işte.
Benim misyonum bu.
Sen de bitki çiçeklerin doktoru oldun.
Ay yok ya, yok ya, ben böyle hobi olarak yapıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Sizler de hobi olarak, hobi olarak izliyorsunuz bizi.
Bayağı ilerledin canım sen.
Çok teşekkür ediyorum ee, yorumlarınız ve desteğiniz için. Evet, böyle güzellikleri, renkleri şöyle. Evet arkadaşlar, pembe lilyumum da yetişti videoya. Şöyle kapanışı onunla beraber yapalım. İlk çiçeğini açtı. Şöyle tomurcukları var, yine açacak. Aslında dışarıdaydı, buraya aldım. Ee, daha rahat çekeyim diye. Dış mekan çiçeğidir lilyum. Şöyle bakın. Harika bir güzellik. Evet, bununla bitişi yapalım. Evet arkadaşlar, dünyanın birçok yerinden bizleri izleyen, destekleyen, yorum yapan siz değerli dostlarımıza ayrı ayrı teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ee, çok sağ olun, Allah razı olsun. Ee, Rabbim kalbinizden geçen tüm güzel dualarınızı kabul etsin inşallah. Rabbim dileyen bütün kardeşlerime böyle güzel renkli bahçeler nasip etsin diyorum. Ee, özellikle yabancı dostlarımız da var. Her ülkeden, her dilden çok mutlu oluyorum. Ee, çok memnun oluyorum. Ba- dillerini anlamıyorum ama e, yürekten e, teşekkürlerimi sunmak istiyorum. E, sizlere de öyle. E, sonraki videolarda daha güzel renklerle inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.